Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün e, sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün e, Minecraft, Allah şeyi unuttuk galiba. Kulaklığını unuttuk, telefon inşallah nasıl çıkarmazsa tamam. E, bugün e, Minecraft oynayacağız. Bugün ne yapacağız? Bugün e, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. E, bugün evimizi falan geliştirdik. Bu arada bugün ne yapacağız? Bugün e, bölüm yedi ise e, evimizin bahçesini yapacağız. Size söz verdiğim gibi bu arada evimiz daha da genişleyecek. Telefonun şarjı kırk sekiz ne ya? Orayı. Bu arada yüz YouTube kanalımıza abone olup video like atmayı, siz YouTube kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Videoya devam ediyoruz. Şimdi e, öncelikle ne yapacağız biliyor musun? Öncelikle ben kürek alayım. E, tamam mı? Kürek aldıktan sonra şuraları falan kazayım. Şu bak şuralar. E, şuraları ben kızacağım orada. Tamam. Şurayı bak kazıyoruz. Hop tamamdır abi. Ya Allah belanı ya. Şurayı şey yaptık babanı yıka. Neyse tamam. Şuraya bak biraz abi şey yaptık. Bu arada bir şey diyeceğim. Videoları kimse izlemiyor ya. Sinirleniyorum artık. Boşuna beni video çekiyorum ama yorum yapmıyorsunuz. Üzülüyorum ha. Enes Batur'u izliyorsunuz. Beni mi yorum izlemiyorsunuz? Allah'ını seviyorsanız ayıp ediyorsunuz. Ya bak. Burada üç günü yaparım. Videoları izlemeyip abone olmazsanız var ya ben bilmem videoyu bırakırım valla. İzleyin ya. Ulan ben gidip ulan yorum yorum yapmıyorlar ya. Yorum yapsanız oğlum. Uğraşıyoruz yani. Siz videoyu izlemiyorsunuz. Adam kendi keyfini video izlemiyor. Allah neyse. Bu arada <laughs> gördüğünüz gibi e, Cuma günü elli beş tane soru çözdüm. Dün, dün de bu arada e, yüz elli tane soru çözdüm. Bu arada ben gittim iki gün boyunca gittim iki yüz beş tane soru çözdüm bu arada. yirmi sayfada bugün iki yüz beş tane soru çözdüm bu arada. Ders çalışmak o kadar yani kolay değil ders çalışmak. Bu arada lütfen dersinize falan çalışın yani. Siz ders çalışın. Ders çalışmayı lütfen ihmal etmeyin bu arada. Çünkü ders çalışmak mutlaka önemli bu pandemide mesela. Ben ders falan çalışıyorum bu arada. Hem video hem ders bu arada niye iki gün yaptım? Çünkü derslerden dolayı ben de biraz derste çok geri kalmam, kalmak istemiyorum zaten. O yüzden ben ders geri kalmak da iyi değil. Yani eğer ders çalış e, mesela karne alsanız sınıfta eğer kalırsanız e, çok bayağı bu demek ki e, siz sınıf biz siz e, sınıfta kötü almışsınız diyorsunuz mesela ders eğer mesela e, mesela eğer eğer kötü not alırsan ne olur biliyor musun? Kötü not alırsan yine aynı sınıf aynı sınıfta devam edersin. Aynı kaçıncı sınıf olduğunda devam edersin. Çünkü mutlaka ders çalışın bu arada ben takdir belgesi bu arada ben takdir akbesi var biraz zor olur orada. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi öncelikle e, bu arada bu arada bir şey diyeceğim. E, şimdi böyle devam. Bu arada yılbaşı falan geliyor. Söyleyeyim vallahi yılbaşı falan gelecekti yani inşallah yılbaşı falan gelir. Bu arada çünkü e, bu arada yılbaşı falan inşallah gelir bu arada amin yani yılbaşı falan gelse sevinirim.
Bu video çekmekle uğraşıyoruz zaten. Anasını satayım. Şöyle şunu, şunu yapayım. Dur. Ee, şuradan da yok, yapamıyorum. Ee, şurayı da bu yapayım. He, tamam, kapı yaptık. Yarın bu arada okul var. Okula gideyim. Yani okul gitmeyeyim, ihmal etmeyeyim. Yani bizim bunları çok, sen bazıları diyor sen videolarda okulda çok konuşuyorsun. Videoları izle ya, çok konu ya da çok, çok konuşmuşlar yani izlemezler. Ee, şimdi bak evimizi falan güzelleştirdik var ya. Her videoda bir fotoğrafı çıkıp güzel video. Bak şimdi biz ne yaptık biliyor musun? Hadi yok ya. Böyle küçük oldu sanki. Ben yine büyüteceğim. Şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Burada şimdi bak burası evimizin bahçesi, tamam mı? Şurası en iyisi, bak ne yapayım biliyor musun? Şurası daha da geniş olsun. Şuraya bak. Ulan yeri kapatacağım bu arada. Ya burayı kapattım. Ee, yok. Tamam. Ya burası. <gasps> Allah belanı versin. Ay oraya düştüm. Ama ne yaptık? Ne, biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Evet maalesef. Dur bu arada. En iyisi şöyle yapayım. Hop sekiz sekiz yedi altı beş. Tamamdır bu arada. Ee, şimdi biz ona has buradan nasıl çıkacağız? Sultan buldum. Bu şuradan şöyle çıkarız. Tamamdır. Ee, şimdi burada ne yapacağım biliyor musun? Şuradan şuraya bir kazayım. Evet, Minecraft hayatta kalma. Bu arada iki yüz bine, bu arada biz şimdi kaç bin? Bu arada yüz doksan altı bin görüntüleme şu an. iki yüz bine çok az kaldı bu arada. iki yüz bine dört bin kaldı bu arada. Şu videoyu da artık izleyin. Şu video çok da izlense ki iki yüz bine falan ulaşalım. iki yüz bin. Ben bir ay iki aydır hala iki yüz bini bekliyorum bu arada. Çünkü iki ay kaç aydır iki yüz bini bekliyorum. iki aydır hala bekliyorum. Belki üç ay bir dört ayda ulaşırız çünkü belki bir, bir iki hafta bir hafta hafta falan. Kaç aya kadar ulaşırız şu şey bu arada iki yüz bini izlenmeye. Eğer iki yüz bin görüntüleme gelirse şehrimi yenileyeceğim bu arada. Şehrim, evimi bu arada büyüteceğim. Evim e, şimdi evim kaç katlı biliyor musun? Evim iki, iki katlı, iki, iki katlı şimdi ben evim içinde iki katlı ya. Dur Allah! Lan dursana! Oğlum ya Minecraft ya yeter ha! Şaka yaparım, şaka başlarım şakana, neyse. Şaka yapma ya. Oğlum kendi kendine be-, be-, dur bekliyor Minecraft, neyse. Kendi şaka yaptım. Çektim. Gizli geçit yüz uğruna. Neyse tamam. Orada. Bu arada bir dahakine ne yapacağım? Evim şimdi iki katlı ya. Ya da dur öyle düşünmeyeyim. Şimdi evimin ikinci katına çıkılmıyor. Ben evimi saat üç, üç, üçüncü, üçüncü kat yapacağım. Sonra üç katta bu sefer üç kat daha yüksek olacak. Kat daha yüksek olacak bu arada. Mesela ee, orada bir şey. Şimdi bir şey neler zam getirmiş ya. Şimdi bak burası şöyle yaptım. Allah sen şu videoyu bir izleyin ya. Zaten asla gelmez ki şu demirler, tamam. Şöyle yaptık da yap. Tamamdır abi.
Burayı biraz daha genişleteyim en iyisi şimdi. Evin bahçesini biraz daha genişleteyim, daha güzel olsun değil mi? Şurası biraz daha güzel olsun, çok iyi ya. Burası biraz daha güzel olsun. Şöyle yapayım. Tamam mı? Bak burası böyle olsun. Hop hop hop. Bak burası böyle olsun. Burası ne yapsın biliyor musun? Burası böyle izlesin mi orayı? İşte böyle olsun, tamam mı? Evet. Ama blok yetmez maalesef. Şöyle yapak, tamam mı? Şuraya yapacağız, dur. Ee, hop hop tamam. Hop şimdi bak. Burayı böyle yapıyoruz ya. Yok yetmedi. Evimizi biraz daha geliştirelim şimdi bak. Hep böyle evimizi... Ya Minecraft on sözü şey iğrenç çıkarma sanki iyi bak. Diye çıkarma Allah sözü bak. İğrenç midem korkuyorum bu, bu sözden. Ama ben Allah'tan korkarım. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam zaten. Yorumlara yazın. Allah'tan korkmayanlar şerefsiz bu arada. Allah'tan kork ben Allah'tan Allah'tan korkarım. Allah. Allah bazıları Allah'tan kork çok, en çok Allah'tan korkanlar var bu arada. Ben Allah'ı seviyorum oğlum. Allah nasıl sevmeyeyim? Allah benim ömrüm lan. Allah. Biz kim yarattı? Allah yarattı bu arada. Allah bizi yarattı. Neyse. Şimdi bu arada e, böyle de şey yaparım, tamam. Yürürüz buraya. E, şimdi biz ne yapalım? Şunu yapalım. Şunu yapıyorum. Bu arada şundan da bir tane yapacağım. Oturak için. Tamam mı? Ev. Bu arada ev bak güzel oldu bu sefer. Daha bahçesi oldu evimizin şimdi. Şey evimizin bah <gasps> Lan koyun niye girdin buraya? Çık lan buradan. Pislik. Çıksana buradan. Çık buradan. Şerefsize bak. Buraya eve nasıl girdi bak. Evin bahçesine nasıl girdi. Manyağa bak ya. Şey. Orada e, öncelikle şu en iyisi ne yapayım biliyor musun? Şurayı biraz daha genişleteyim. Ev daha da genişletiyorum lan ben. Dur. Şimdi burada e, şimdi bakın. Şurası biraz daha geniş olsun ki daha güzel olsun. Şöyle böyle yapayım. Tamam. E, bu arada tamam. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Şuraya bak. Burayı o tam olmadı bak. Heh tamamdır. Bu sefer daha da güzel oldu bak. Böyle izlersin şeyi falan. Gölü. Gördüğünüz gibi. E, şimdi e, bakın bu arada bu arada şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Öncelikle e, evet şimdi e, bu arada bak böyle yapacağız. Evet şimdi bak ne yaptık biliyor musun? E, e, şimdi bakın e, gördüğünüz gibi e, şöyle yaptık. Oğlum oturacak şimdi yaptık ya. Burası tam yapış. Tam burası çok saçma oldu. En iyisi şey yapın, burasını biraz azaltayım. E, bu arada e, en iyisi şöyle azaltayım. Çok iyi olur değil mi? E, bu arada yok. Ya Allah belanı ya, şu yaptım en iyisi. Ya şimdi burayı e, biraz da geliştirseniz de söylediğim ki falan. Evimizi falan geliştirdik bu arada. Videoda çok da çekmiyorum zaten derslerden dolayı. Dersi seviyorum ben, ders çalışmayı o yüzden. Şimdi Zaten izlenmiyor, o yüzden az çekiyorum videoları. Bu arada videoları kadar çekmiyorum zaten, videoda videolar çok izlenmediği için Allah'ım yarabbim şu. Tamamdır abi. Ee, bakın şöyle yapalım. Videolarda sohbet yapmayı bu arada çok seviyorum yani, videolarda sohbet yapmayı. Evet, evim bakın nasıl oldu. Evim bu sefer daha da güzel oldu. Muhteşem oldu. Bahçesi oldu güzel. Niye ben kadar burada kamp ateşini de almadık. Şu kamp ateşi kırasam yok olmaz değil mi? Yok olmadı, yok olma. Yok abi, yok olur bu ya. Olmaz değil mi bu? Yok olmadı. Hadi Allah kahretsin. Yok oldu bu ya. Evet maalesef gitti. Ne için belki kadar da yeni şey yaparız bu arada. Yoksa ki tekrar tam buraya sokayım. Bakın kulumuyor kulumuyor kulumuyor. Yoksa ki tıka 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 tıka.